Merhaba Özel Güvenlik TV izleyenleri. Ben Seda Akyüz. Özel Güvenlik TV haber bülteni ile karşınızdayız. Bültenimizin ilk haberi Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'ndan gelen açıklama olacak. Başkanlık yaptığı açıklamada özel güvenlik görevlilerinin kimlik kartlarının yenilenmesi, ÖGNET ve PATBİS kullanıcı şifrelerinin yenilenmesine ilişkin açıklama yaptı. Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı'nın resmi Twitter hesabından ÖGNET ve PATBİS kullanıcılarının şifre yenileme işlemleri, özel güvenlik kimlik kartı başvuru işlemleri ve özel güvenlik eğitim kurumu izin belgesi ön başvuruları hakkında video yayınlayarak bilgilendirmelerde bulundu. Emniyet Genel Müdürlüğü turizm bölgelerine yönelik güvenlik tedbirleri eğitimi verdi. Emniyet Genel Müdürlüğü İstanbul, İzmir ve Antalya'da kamusal ve özel alanda çalışan 1650 kişiye turizm bölgelerine yönelik güvenlik tedbirleri eğitimi verdi. Genel Kolluk, Özel Güvenlik İşbirliği ve Entegrasyonu Projesi kapsamında kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette müze, ören yeri, milli saray, liman, otel, cami ve belediyelerde görev yapan 1353 özel güvenlik görevlisiyle 297 genel kolluk personeli olmak üzere 1650 kişi eğitim gördü. İzmir'de 136 genel kolluk personeli ve 78 özel güvenlik görevlisi olmak üzere 214 kişi, Antalya'da da 101 özel güvenlik görevlisi ve 81 emniyet personeli olmak üzere toplam 182 kişi eğitimden yararlandı. İstanbul'da ise 1174 özel güvenlik görevlisi ve 80 emniyet personeli olmak üzere toplam 1254 kişi eğitimini tamamladı. Sıradaki haberimiz emek cephesini yakından ilgilendiriyor. Yargıtay emsal bir karara imza attı. Mesaide uyuyanlar yandı. Boya fabrikasında çalışan bir anda uykuya dalan özel güvenlik görevlisi iş güvenliğini tehlikeye sokmakla suçlanarak çalıştığı iş yerinden tazminatsız şekilde kovuldu. Tam 6 senelik tazminattan olan güvenlik görevlisi soluğu iş mahkemesinde aldı. Kıdem ve ihbar tazminatı, fazla çalışma, genel tatil, yıllık izin ücreti alacaklarıyla kötü niyet tazminatının davalılardan tahsiline karar verilmesini talep etti.
Davalı şirket avukatı ise yapılan denetimlerde aksaklık tespit edildiğini, davacının 7 günlük süreçte devriyeye çıkmadığının tespit edildiğini savunarak iş akdine haklı nedenle son verildiğini belirtti ve davanın reddine karar verilmesini talep etti. Özel güvenlik görevlisini haklı bulan mahkeme işten çıkarılan işçiye tazminat ödenmesine hükmetti. Kararı davalı şirketse temyiz etti. Yargıtay 9. Hukuk Dairesi emsal nitelikte bir karara imza attı. Uyuma eylemi davacının ikrarıyla sabit olup işverenin süresinde yaptığı fesih haklı nedene dayandığından davacının kıdem ve ihbar tazminatı taleplerinin reddi gerekirken yerinde olmayan gerekçeyle kabulü hatalı olup bozmayı gerektirmiştir. Temyiz olunan kararın bozulmasına oy birliğiyle karar verildi ifadeleri Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nin kararında yer aldı. Türkiye'nin 1 milyonu aşkın üyesiyle en büyük işçi örgütü olan Türk-İş 70. kuruluş yıl dönümünü Ankara'da kutladı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un da katıldığı Ankara Pursaklar'da Türk-İş Hatıra Ormanı'nda 70 bin fidanın dikim töreni yapıldı.
Daha yeşil bir çevre için kollar sıvandı. Binlerce fidan toprakla buluşturuldu.
980 bin metrekarelik alanda 70 bin fidanımızı dikiyoruz.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum Ankara'daydı. Türk İş'in 70. kuruluş yıl dönümünde düzenlenen fidan dikim etkinliğine katıldı.
Bu fidanlar inşallah yıllar sonra çocuklarımızın, gelecek nesillerimizin yapraklarının gölgesinde dinlenebileceği, huzurla vakit geçirebileceği alanlara dönüşecek.
Kurum iklim değişikliğiyle mücadeleye de dikkat çekti. Şehirlerdeki yeşil alan sayısının artırılması gerektiğini vurguladı.
Seller, heyelanlar, yangınlar, kuraklık artık ülkemizde de sayısını, şiddetini giderek arttırmaktadır. Yeşil alanların sayısını, miktarını arttırmak, ormanlaştırma çalışmalarını yine sürdürmek çok çok önem arz ediyor.
Değerli izleyenler, Özel Güvenlik TV haber bülteninin sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.